Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KPSS İktisat soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve deneme 15'teyiz. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Karşımızda 33'ten başlayan ve 36'da biten 4 tane soru var. Bunlar da büyüme ve kalkınma iktisadı soruları. O zaman hemen zaman kaybetmeden 33. soruyla soru çözümlerine başlayalım. Yaşlanan nüfusun topluma ve ekonomik faaliyetlere dahil edilmesiyle birlikte yaşlıların yaşam kalitesinin sağlanması için ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte yenilikçi politikanın tasarımını amaçlayan ekonomi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Çok özgün bir soru arkadaşlar. Şimdi biz hep böyle mikro iktisata alışmışız, işte makro iktisata alışmışız. Dolayısıyla bunların dışında iktisatın çeşitleri de var. Yani bu aynı zamanda o iktisatın farklı alanlarla ilişkisine de dikkat çeker. Şimdi burada biz aslında şuna odaklanmamız lazım. Soru diyor ki yaşlanan nüfus. Demek ki bunlar yaşlı kesimin ihtiyaçlarıyla ilgili olduğunu anlayacağız. Ve yaşlılar da biliyorsunuz 65 yaşından sonra emekli oluyorlar. Ve ortalama ömür beklentisi de arttı bu sağlık imkanlarının gelişmesiyle beraber. Dolayısıyla onlar aramızda ve onların da yaşam kalitesinin artması kalkınmanın bir arkadaşlar nesi diyelim, kolu diyelim. Çünkü sadece normal çalışan insanların hayat standartlarını arttırabilmek lazım değil. Aynı zamanda yaşların da yaşam kalitesini dert edinmek gerekiyor. İşte bunu sorgulayan, analiz araçları geliştirilen bir ekonominin kolu vardır. Buna biz iktisatta arkadaşlar gümüş ekonomi adını veriyoruz. Dolayısıyla eğer yaşlılarla ilgili yaşlıların hayat standartlarının yükseltilmesinden bahsediliyorsa o zaman bunun ismi mesela bu soruda olduğu gibi gümüş ekonomi adını alır ve buradan da doğru cevap mesela C şıkkı olur. Peki 34, bu arada mesela D şıkkında mavi ekonomi var ki aşağıdaki soru da mavi ekonomi ile alakalı. Mesela mavi ekonomi diye görünce de aklınıza bir şu gelmeli. Şimdi mavi ne hocam? Hani mavi erkek rengi, acaba erkeklerle mi ilgili? Hayır. Yani burada o şekilde davranmıyoruz. Mavi biliyorsunuz arkadaşlar, hani ekonominin 3 alt dalı var. İşte tarım, sanayi, hizmetler. Mesela tarım da şudur. İşte kendi alt dallarında su avcılığı, balıkçılık derken aklımıza işte mavi ekonomi geliyor. Çünkü denizler mavi ya. Aslında denizlerin rengi yoktur. Havanın rengi yansıdığı için mavi gözükür. Ancak mavi ekonomiden kastımız işte turizm mesela bunun içerisinde. Ondan sonra balıkçılık, Balıkçılık ve türlerin korunması, sürdürülebilirliğin sağlanması. Ondan sonra mesela denizden elde edilen enerji, bunları kapsayan bir koldur. Burada da yeri gelmişken mavi ekonomiyle ilgili de bir soru da tasarlayabiliriz buradan. Yani soru içerisinde soru yazdım size. Mesela işte balıkçılık, turizm, denizden enerji elde edilmesi gibi bir şeylerden bahsederse de bunun ismi mavi ekonomi olur. 34. Ekonomiler gelişim gösterdikçe faaliyet kolları çeşitlilik göstermektedir. 1, 2, 3. Yukarıda verilen öncüllerin hangisi ya da hangileri mavi ekonominin faaliyet kolları arasında yer almaktadır? Az önce de bahsettik. Mavi ekonomiden kastımız denizle ilgili olan ve ekonomiye artı değer, katma değer yaratan alanların, kolların tamamıdır. Ve bu noktada hemen sıralayacak olursak bunlar nelerdir? Aklıma gelenleri söyleyeyim. İşte balıkçılık, turizm, bu deniz turizmi tabii ki de onu kapsamakta. Turizmi de çünkü alt dalları var, sağlık turizmi var vesaire değil mi? Alt dalları da var. Burada deniz turizminden bahsetmekteyiz. Balıkçılık, deniz enerjisi. Mesela deniz enerjisi nedir? Mesela gelgit teknolojisinden, gelgitten yararlanarak enerji elde edilmesi var şu an mesela. Gerçi bizim ülkemizde gelgit olmuyor da. Mesela örnek yine makalelerde yazıyordu, okumuştum. Biliyorsunuz iki tane sürekli akan boğazımız var bizim. Bunlardan bir tanesi İstanbul Boğazı. Diğeri de arkadaşlar Çanakkale Boğazı. Bu sürekli kuzeyden güneye akar bunlar. Yanlış olmasın 4 mille akıyor bir de yani. 4 mil demek deniz mili de 1,5 olsa 6 kilometre yakın yani akıyor. Ne yaparsın? Denizin tabanına arkadaşlar bir tane alet yerleştirirsin. Sürekli aktığı için pervane sistemiyle döner. O çarklarda enerji üretir. Mesela böyle bir tasarım var ama bunu üretebilmek çok maliyetli ve teknolojik altyapısı Türkiye için müsait değil. Yine Karadeniz durmaz, coşar, dalga dalga. Arkadaşlar yazın bile dalgalı. Şile'ye gidiyorsunuz, Ağva'ya gidiyorsunuz yüzmek için boğulanlar oluyor. Orada da dalgalardan yararlanarak bir enerji elde edebilirsiniz. Ama bunların dediğim gibi teknolojileri çok yeni ve yeni olduğu için de maliyetlidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar da zaman itibariyle zaten ülkemize gelecek, merak etmeyin. Ve bunlar da yine denizle alakalı olduğu için bu da mavi ekonomiye girmektedir. Dolayısıyla deniz turizmi, balıkçılık, deniz enerjisi, bu üçü de arkadaşlar mavi ekonomi kapsamındadır. Dolayısıyla doğru cevap E şıkkı olur. 35. Aşağıdakilerden hangisi Hirschman tarafından öne sürülen kalkınma modeli için doğru bilgidir? Arkadaşlar Hirschman dengesiz kalkınmanın öncüsüdür. Dengesiz kalkınma.
Peki dengesiz kalkınmadan kastımız nedir? Yani bütün alanlara yatırım yapacak kadar paramız yok. Öyle bir alana, stratejik alana yatırım yapalım ki o diğer alanlarda kalkınmayı sağlasın. Yani sıçramalarla kalkınma olur felsefesini arkadaşlar savunur. Ve bu noktada kalkınmanın dengeli olamayacağını ve dengesiz kalkınmanın da öncüsü olduğunu dile getirebiliriz. Bir bakalım hangisi doğru bilgidir diyor. Doğru olan soruya dikkat. Devlet ekonomide büyük itişi sağlayan yatırımlar yapmalıdır. Bu büyük itiş dengelidir bir kere. Big Push. Zaten hatırlayacak olursanız Rosenstein ve Rodan'a ait olan bir arkadaşlar nedir bu? Kavramdır. Tüm sektörler aynı anda gelişim sağlamalıdır. Bu dengeli kalkınmanın bir arkadaşlar uzantısıdır. Tüm sektörlerde aynı anda gelişim sağlanamaz. Çünkü kaynaklar arkadaşlar maalesef buna elverişli değil. Hızlı nüfus artışı ekonomik gelişimi hızlandırır diye bir cümlesi yok. Ekonomiyi dengeden uzaklaştıran süreçler kalkınmayı sağlar. Yani dengeden uzaklaştıran süreçlerden kastımız nedir bu noktada bizim? Yani adamın söylemiş olduğu, Hirschman'ın söylemiş olduğu nokta. Yani sıçramalarla yani bir alanda diğer alanlara göre daha fazla gelişimle kalkınmanın olacağını ifade ediyor aslında D şıkkı. Dış ticaret az gelişmiş ülkelere fayda sağladığı sürece devam etmelidir. Bunlarla ilgili bir bilgisi zaten yok. 36. Solow-Swan büyüme modeline göre bir ülkedeki büyüme oranının kullanılan faktör miktarından daha fazla olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Solow-Swan modeli arkadaşlar bileceğiniz üzere neoklasik varsayımlara dayandığı için neoklasik büyüme modeli olarak geçer. Ve bu modelin en önemli varsayımı şudur. Cobb-Douglas fonksiyonunu kullanır ve ölçeğe göre sabit getiri vardır uzun dönemde ve kısa dönemde her faktör içinde azalan getiri vardır. Yani bir faktörü kullandıkça o faktörün sana olan katkısı her defasında azalır. Teknoloji dışsaldır. Aynı zamanda Solow-Swan için Cobb-Douglas fonksiyonunu da kurabiliriz. Hani bu ölçeğe göre sabit getiri de olduğu için. Mesela şöyle yazmıştık. Y eşittir A yok. K çarpı L alfa 1 eksi alfa. Çünkü üstleri topladığımızda Cobb-Douglas'ta 1 etmeli ki ölçüye göre sabit getiri olsun. Üretim faktörleri ikame edilebilir. Sınırlı da olsa birbirlerine geçebilir. Bunları ifade etmiştik. Ve Solow daha sonra yaptığı analizde Amerika hakkında şunları söylemiş hatırlayacak olursanız. Atıyorum hani sayıları. Madem üretim Y yani emek ve sermaye bağlı. O zaman bunların artış oranına bakalım.
Çünkü bunlardaki artış oranı kaçsa üretimdeki de artış oranı olacak. Ekonomiler de bu kadar büyüyecek. Ve yaptığı analizde Amerika'da işte emek ve sermayenin %3 arttığını buluyor. Ancak buna istinaden üretimin %4 arttığını buluyor. Dediğim gibi rakamlara, sayılara takılmayın. Neden acaba emek ve sermayeden daha fazla bir üretim artışı olabilir diye düşünüyor. Ve bunun da teknolojiden kaynaklandığını, teknolojinin de sayılamayan bir unsur olarak, niteliksel bir unsur olarak üretim faktörlerine eklenmesi gerektiğini ki delta T bölü T, buna da Solow artı adı veriliyor arkadaşlar iktisatta. Dolayısıyla neden faktör miktarından daha fazla bir artış var ekonomik büyümede? Çünkü teknolojinin yarattığı verimlilik artışlarından kaynaklandığını dile getiriyor arkadaşlar Solow. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Ancak şıklarda bir bakıyorsunuz ki hani Solow artığı yok. Ama onun yerine geçen toplam faktör verimliliği var. Çünkü Cobb dalgası atacak olursanız Y eşittir A çarpı K çarpı L. Yani A da var. Peki A nedir? A'yı tek bırak. Her tarafı KL'yi bölelim. A eşittir Y bölü Y'yi bu tarafa, K ve L'yi bu tarafa attık. K çarpı L. Yani bir birim faktör için, yani girdiler toplamı için ne kadar üretime ihtiyaç var? A boyut katsayısıdır. Aynı zamanda TFV'dir. İktisatta ne olarak geçer? Toplam faktör verimliliği adı verilir. Buradan da doğru cevabın C şıkkı olduğunu dile getirebiliriz. Yani Solow artıyla aslında toplam faktör verimliliği aynı şeylere gelmektedir. Çok da güzel bir soru tarzıdır. 36 numara gerçekten. Hani bu zamana kadar da rastlamadım ama çıkarsa bomba sorular arasında yer alır. Evet, 4 sorumuzda çözümü bu şekildeydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.